Falastra'dan herkese merhaba. Kahve falıyla burçları birleştirdiğimiz bölümümüzdeyiz. 1 Şubat haftasının kahve fallarına bakıyorum. Şimdi Boğa burcunun kahve falına bakacağız. Bakın Boğa burcu bize ne diyecek? Aman. Evet. Evet sevgili boğalar. Öncelikle ikili ilişkilerde direkt kadın erkek gördüm bu arada. İkili ilişkilerde bu hafta birazcık böyle bir takım gitgeller yaşayabilirsiniz. Dengesizlikler olabilir. Biraz böyle yavaş hareket edebilirsiniz. Sonra bir anda hızlanabilirsiniz. Böyle yani değişik enerjiniz olabilir, yani dengesiz olabilir. Ama size ilişkiler konusunda da bir takım, yani aslında bu her şey için geçerli diyeyim sizin için. Kalıcılıklar da getiriyor aslında bu hafta. Eskiden aldığınız bir takım kararlar vesaire varsa bunlarla ilgili gerçekten güzel bir hafta olacak. Bunları gerçekleştirebilirsiniz. Bunlarla ilgili kalıcı adımlar atabilirsiniz. Sağlam adımlar atabilirsiniz. Bu iş hayatınızla ilgili olabilir, eğitim hayatınızla ilgili olabilir, aşk hayatınızla ilgili olabilir. Böyle artık yani sabit olan, yani sabit olmayan şeylerinizi sabitleştireceksiniz diyeyim. Artık bu haftadan itibaren bu bir süreç tabii ki. Hani bu hafta bu başlıyor diyeyim size sevgili boğalar. Evet. Onun dışında çok fazla parayla alakalı bir takım konuşmalarınız var. Parayı ne yapsam, onu buraya mı koysam, nasıl bir yatırım yapsam falan, böyle sürekli olarak parayla ilgili bir takım konuşmalarınız var açıkçası. Aynı zamanda midenizi görüyorum sevgili boğalar. Midenize ve sindirim sisteminize lütfen dikkat edin. Sınır stres yapmamaya çalışın diyeyim. Evet. Ama güzel, yani güzel etkileri de var bu hafta sizin için. Gerçekten böyle istediğiniz bir takım dilekleriniz de gerçekleşecek. Aslında geçmişten kalan dediğim, geçmişte kalmış bir takım kararlarınızı bu hafta uygulamaya koyabilirsiniz. Evet, doğru cümleyi buldum. Bunları yapacaksınız tek tek olarak görüyorum. Güzel gördüm. Tekliflere açık olalım bu arada. Gerçi açık olacaksınız sevgili boğalar, sevineceksiniz. Artık bir şeyler değişmeye başlıyor hayatınızda kesin olarak ama sağlam ve kalıcı bir takım değişiklikler diyeyim. Ardından da zaten tertemiz bir sayfa açıyorsunuz. Evet sevgili boğaların bakalım kafasından neler geçiyor. Düşünceleriniz var. Bunların hepsini uygulamaya koymak istiyorsunuz. Kafanız biraz dolu ama bence bu hafta bunları yavaş yavaş yapacaksınız diyeyim. Tohumlarını atacaksınız en azından. Evet. Sevgili boğaların da kahve falı bu şekildeydi. Bize her zaman DM'den ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler diliyoruz.